Afiyet olsun usta. Bakalım beğenecek misin?
Estağfurullah. Zahmet etmiş, emek vermişsin. Beğenmemek ne demek? Oo, kıyma da koymuşsun. Bir sürü masraf ettirdik demek sana.
Aman iki yüz gram kıymanın lafı mı olur Allah aşkına? Ay ne olur doğruyu söyle usta. Nasıl olmuş? Beğendin mi?
Rahmetli anamın yemekleri gibi olmuş. Ellerine sağlık.
Vallahi mi? Beğendin yani ha?
Yiyebilsem bütün tencereyi yerim.
Sen otur usta, ben bakarım.
Kemal sen misin? Gel gel.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Pakize'nin bir yemek sözü vardı bana. Kıymalı patates yapmış getirmiş sağ olsun. Yersin değil mi?
Afiyet olsun usta. Ben hallettim o işi.
Aa, olur mu canım öyle şey? Ben bir tabak getireyim, yersin bir lokma.
Hayırdır? Kötü bir şey mi oldu?
Aşk olsun usta. Sana gelmem için illa kötü bir şey mi olması gerekiyor? Öğleden sonra izinliydim. Kalktım geldim. Rahatsız ettiysem gideyim.
Alınma canım hemen. Lafın gelişi söyledim.
Ee, çiftlikte işler nasıl gidiyor? Delirtebildin mi bari Güllü'yü?
Maşallah senin de her şeyden haberin var Pakize.
Ne sandıydın? Var tabii ki.
Birbirimizi yiyoruz işte. Bakalım kim önce delirirse. Ey usta, bununla ilgili bir özlü sözün yok mu?
Aç ayı oynamaz. <laughs> Ya yemeğimizi yiyelim önce ya. Allah Allah! <laughs>
Afiyet olsun.
Sağ ol baba.
Oo. Zaloğlu'nun parası yemek de pek güzel oluyor be.
Oğlanın üstüne fazla var mı Hamza?
Niye ben mi? Eşeğe binmek bir ayıpsa inmek iki ayıp. Hem hazır açığını yakalamışken şimdi üstüne varmayacağım da ne zaman varacağım ha?
Lan oğlum. Herif zatı dayısından sebep baştan aşağı kin olmuş. Burasına gelir acısını senden çıkarır alimallah.
Zaten sağa kalsa mızın üstüne oturak hep. Allah aklı bir tek sağa vermiş değil mi Reşit'ten mi?
Estağfurullah.
Estağfurullahsa dinle. Aha şuraya yazıyorum. Güllü Kemal'i bilerek çiftliğe aldırdı.
Çüş.
Ya çüş. Yarın bugün Muzaffer'e nallara diktirip malın mülkün üstüne konacaklar hepsi. Değil mi lan baba, söyle yanlış mıyım?
Benim de sabrım taşmaya başladı Reşit.
Bari sen buna uyma kurban.
Uymayayım ama yarın bugün Kemal Güllü'yü kaçıracak diye ödüm kopuyor. Yalan değil. Eskiden yapmadı işte.
Siz baba oğul manyamışsınız be. Kaçsalardı şimdiye kadar elli kere kaçarlardı. Ben ortaya laf olsun diye konuşmam efendiler. Madem benim akıllarımı beğenmiyorsunuz, buyurun. Baba oğul bu meselenin üstesinden siz gelin. Nasıl gelecekseniz.
Cehenneme kadar yolun var lan!
Hafız.
Hmm.
Benim burama kadar geldi kardeşim ya. O sürmeli eşek Allah'ın günü benden avant alıyor ya. Yemin ediyorum ne yapacağım bilmiyorum ha.
Ya söyle dayına geçsin.
Ne söyleyeyim Hafız? Nasıl söyleyeyim ha?
Ya dayı ben bu fabrikada çalışıyorum desen Muzaffer Bey çekip seni vuracak değil ya.
Ben vurmasında delim Hafız. Döndüm dolandım yine dayımın eline muhtaç oldum ya. O bana çok koyuyor Hafız. Çok. Ama yok. Yarın öbür gün kendime iş bulacağım. Yemin ediyorum.
Dayına muhtaç oldum diye üzülme. Daha önce de söyledim sana. Annenden dolayı tarlada, dapanda, fabrikada, çiftlikte senin de hakkın var. Zinhar bunu unutma.
Sağ olasın.
Hadi buyurun, sofra hazır.
Afiyet olsun. Ben artık gideyim neyse.
Aa, yemek yemeden nereye? Tarlada ırgat gibi çalıştırıp aç aç eve gönderir miyim ben seni? Hadi hadi. Allah ne verdiyse yeriz. Bol koy Kemal'ime. Acıkmıştır. Kemal beni andı herhal. O da şu sofrada olsaydı. Hepimiz beraber olsaydık. Yesek, içseydik güzel olmaz mıydı?
Olurdu elbet. Olmaz mı?
Kemal abinin keyfi sağlığı yerindedir Deze. Sen şimdi onu düşünüp tasa etme.
Yok, vallahi etmiyorum. O Güllü denen çıyan karıdan kurtuldu ya, yeter bana. Varsın ekmeğini kazanmak için uzakta olsun. Sittin sene Kozan'da kalacak değil ya. Döner gelir elbet.
Abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.